La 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 bum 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 bum.
Çok güzel bir düşünülmüş bir uygulama olmuş. İlk iki gün bizim tabii firmalı olarak bu işte hobi ve el işi sever insanların bir araya gelmesi ve son iki günde halkın bir araya gelmesi iyi düşünülmüş bir şey. Biz burada firmalar birbirimizi tanıma imkanı, görme imkanı bulduk. Çünkü hani yıl içinde çalışma şartları içinde çok fazla fırsat bulamadığımız bir şey bu. Son iki günde halka açık olması, halkla bir araya gelmemiz için bizim için çok güzel olacak. Daha henüz yaşamadık son iki günü ama güzel olacağını düşünüyorum. Bu ilk gün daha henüz ilk yarıyı tamamlamadık. Acayip yoğun bir ilgi var. Çok büyük bir ihtiyaç vardı, orası kesin. Çünkü yurt dışında biz takip ediyorduk zaman zaman. Hani keşke de bizde de olsa böyle şeyler diyorduk. Firmalarla genel olarak görüştüğüm zaman da bu izlenimi edindim. Ve dışarıdaki fuara göre bizim ülkemizde çok daha büyük bir ilgi olduğunu, çünkü genel olarak dile getirilen şey hani daha henüz ilk yarım günü bitirmedik ama acayip yoğun bir ilgi var yönünde. Yani yurt dışında gördüğümüz o hep imrendiğimiz fuarlarda hiçbir eksiği yok şu andaki ilk sene olmasına rağmen. Seneye çok daha güzel yürüyeceğine inanıyorum ki ben hiçbir eksik gerçekten görmedim. Çok memnun olduk biz buna niyetlendiğimizde bu sene burada dergisi olarak. Seneye ve bundan sonraki senelerde de inşallah var olmak istiyoruz.
Digga-da-da-da-da-da.